Hoş geldin Ayça.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Öncelikle bu yoğunlukta davetimi kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Her zaman baş tacı siz söyleyeceksiniz de ben yapmayacak mıyım? Hemen ayarladım her şeyi, bir şekilde geldim.
<laughs> Harika.
Ben de açımı düzelteyim bu arada sizle konuşurken.
Süper, süper.
Şöyle biraz eğeyim.
Evet. Evet, şöyle ben biraz şey yaptım. Evet. Ben şimdi müthiş sorularım var. Kitabını aldım.
Hı hı.
Bir kere Ayça'nın harika bir kitabı var. Ee, bitirdim kitabı ben. Aldım, okudum. Ee, hatta birkaç tane oradan bahsedeceğim.
Helal olsun. Çok sağ olun.
Ee, çok güzel bir kitap. Bir kere şu güzelliği var. Yani bir insanın ihtiyacı olabileceği tüm bilgiler var. Yani sadece zarafet, imaj değil, ayrıca işte beden dili, adab, e, örf adetler, birçok şey var. Yani hakikaten e, özellikle her şeyi bir arada bulmak isteyen için ideal bir kitap. Ben çok kısa senin senden bahsedeyim. Ayça Kuru kimdir? Ayça Kuru bir kere Taner Özdeş Akademi'ye de eğitimci olaraktan e, yer alıyor.
Evet.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında İzmir'de doğdu. Türkiye ve yurt dışında aldığı eğitimlerden ve azimli çalışmalarından ötürü otuza yakın ödüle layık görüldü. İstanbul'un seçkin üniversite ve kolejlerinde danışmanlık yapmaya devam ediyor. Ee, yazar, yazar, danışman, eğitmen. Ayça Kuru'nun e, vallahi kıskanılacak kadar iyi bir YouTube kanalı var. Her gün bakıyorum on bir bin takipçi. Ve, ve konuşmadık konu yok yani.
Teşekkürler.
Her konuda konuşuyorsun. <laughs>
Çünkü her gün video atmak gerekiyor. Artık ilk başta kendi bölümümle başlamıştım. Sadece zarafetle gidiyordum. E, o bitti.
Evet.
Ondan sonra kişisel gelişimleri böyle anlatmaya başladık. Sonra motivasyona geçtik. Danışmanlık şimdi artık o kadar çok soru soruyorlar ki artık aşk danışmanlığı bile sorulmaya başladı.
Evet, aşk var, kafaya takma var.
Aşktan da bahsettik. Evet, kafaya takmama zaten en çok izlenen video.
Ben özellikle danışmanlık yaptığım kişilere e, senin videoları seyretmesini tavsiye ediyorum, en azından iyi hissetsinler diye.
Çok teşekkürler.
Şöyle başlayalım Ayça, bu kitabı, bu zarafet. Ben, ben de hep zarafet diye okurdum. İyi oldu, zarafetmiş. <laughs> Öyle bir son, niye bu kitabı yazdın? Onu bir, yani bunun hikayesini anlatır mısın bize?
Tabii, e, şimdi benim zaten Ayça Kuru dediklerinde sosyal medyada ve televizyonlarda zerafet değil zarafet adı e, altında artık anılmaya başladım. Çünkü ben her televizyon programına çıktığımda e, spiker veya sunucu zerafet eğitmenisiniz değil mi dediğinde hayır zerafet değil ben zarafet eğitmeniyim <laughs> diye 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 artık sosyal medya Instagram'da hashtaglerde e, zerafet değil zarafeti ortaya çıkarttık. Niçin bunu ortaya çıkarttım? Şu, ben bale kökenliyim. Uzun zaman bale yaptım ailem sayesinde.
Öyle mi?
Evet.
Ama bacakların çok ince ama bacakların. Nasıl bu bacak, bale yapanın bacakları kalındır genelde.
Vallahi ince gözüküyor diyeyim ben size o zaman. <laughs> Hocam, ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Tamam, okey. Tamam, okey.
Ee, onun akabinde İskoçya'ya gittim.
Aramızda kalsın ama.
İskoçya'da Lady'lik eğitimi aldım.
Ha.
Türkiye'de e, zaten bu eğitimi veren hocalardan Aslı Ton-, Tonyak, Oya Ölçen'den bu eğitimi aldıktan sonra İskoçya'da Türkiye'yi kabul eden belli başlı ülkelerden birisiydi o dönemler.
Hmm.
E, oraya giderek e, Türkiye'deki yirmi dört Lady unvanına sahip olan kişilerden birisiyim şu an.
Öyle mi? Aa, çok enteresan.
Bu yirmi dördün yirmi üçü meslek olarak yapmıyor bunu. Aileleri tarafından bu eğitimi almak için İskoçya'ya gönderilmiş. Tek mesleğe çeviren kişi, o sertifikayla mesleğe çeviren kişi benim. Zaten kitap çıktığında e, Hürriyet, Milliyet gibi gazetelerde işte e, Scotland Lady'den e, Zarafet'in kitabı çıktı şeklinde çok güzel e, başlıklarla röportajlar yaptık.
Hmm. Bak çok enteresan çünkü benim e, benim ilk iş hayatımda İktisat Bankası'yla başladım. O zamanlar Erol Aksoy vardı.
Hı hı.
E, karısı da İnci Aksoy'du. Çok güzel bir mankendi kendisi. Ve o zaman onu Lady School'a göndermişlerdi. Ben o zaman bu Lady School olayını, o zaman ben tabii yirmi iki yaşındayım.
Hı
O zaman demişim ya demek yani insan demek ki Lady School'a gönderip böyle bir zarafet e, öğreniyorsun. Demek ki o zamanlar bak kaç yıl önce yani e, neredeyse e, tabii kırk yıl önceye gittim yani, yani kırk yıl olmasa bile otuz beş yıl önceye gittim.
hı.
O zamanlar vardı ama Türkiye'den çok az kişi gidiyordu bu e, Lady School'lara.
Doğru. Ben de gittiğimde zaten tek Türk bendim. iki üç yıldan beri de hiç Türk gelmemişti. Tek Türk olarak gittim. E, şöyle bir şey de var. Niçin tam o eğitimi aldın, niye mesleğe çevirmek istedin derseniz de e, şimdi bizim Türk toplumu aslında aldığım eğitimlerin hepsi araştırdığımda adab-ı muaşeret Osmanlı zamanında verilen eğitimlerdi.
Hmm. Hmm.
Bizim Osmanlı döneminde İngiltere ve Fransa'nın elçilikleri, yani elçileri gelerek bu eğitim, bu adab-ı muaşeret, muaşeret eğitimlerini aldıklarından sonra kendi ülkelerine gidip bunu uygulamaya başlıyorlar.
Ne?
Biz de Lale Devri'ne giriyoruz.
Hmm.
Lale Devri'ne girince ne oluyor tabii? Bir e, bitiş, bir sonlanmaya da giriyoruz ondan sonra. E, bizim o adab-ı muaşeret çok ön e, safhada olmuyor. Hatta bu okullar kapanmaya başlıyor ülkemizde, Osmanlı'da.
Hmm.
E, yurt dışında bu devam ederken biz bunu kaybettiysek biz bunu niye getirmeyelim? Eskiden e, Neşe Erberk Ajans vardı. O da zarafet eğitimi verirdi.
Evet, çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum.
Zaten ben Neşe Erberk Ajans'ta bu eğitimleri vermeye başladım. Uzun bir süre bu eğitimleri Neşe Erberk'te verince artık kendi ayaklarının üstünde durmaya başlayınca da dedik ki artık Ayça Kuru Akademi'yi açma vakti geldi.
Hmm. Ne çok eski. Ha, süpermiş.
Ee, ve Ayça Kuru Akademi Erberk Ajans'tan sonra da açıldı.
Ben ben de e, kaç yaşındaydım? İşte otuz altı otuz yedi yaşındaydım. Daha ilk eğitmenliğe başladım. Özlem Çakır'la bu işe başladık.
Ah çok severim, acayip severim kendisini.
E, Özlem Akkayan e, Türkiye'de e, kitabıyla, duruşuyla çok özel birisi.
Hmm.
Sonra da Özlem e, O kadar çok eğitim verdik, yakalayamadım. Sonra Suna ile çalıştım. Suna Kabadayı ile çalıştık beraber. O an sonra sen girdin işte. Yani bir şekilde seni bir şekilde fark ettim.
Çok sevindim.
E, hem genç olman hem e, bence günümüzdeki Türk mozaiğine çok uygun bir profilin olması çok ilgimi çekti.
Çok sevindim.
Şimdi şöyle yapalım. Bu zarafet kelimesi e, kitapta da esasında çok güzel, bunu bir bakayım okuyabilirsem okuyayım ben sana. E, zara, zara, nazik, nezaket, zarif, e, zarafet. Tamam, bütün bu kelimeler e, iç içe esasında. E, bir taraftan da kabalık var biliyorsun. Diyorsun ki kabalık en büyük fakirliktir diyorsun kitabında. Tamam mesela.
Evet.
Şimdi, o zaman bu esasında zarafet bir davranış mıdır? Ee, bir entelektüellik mi? Yani kişinin bilgisiyle alakalı bir şey mi? Yaşam tarzıyla ilgili bir şey, ruhuyla mı alakalı bir şey? Öğrenebilir bir şey mi bu zarafet?
Ya şöyle aslında o kadar çok bu soruyla e, harmanlandım ki yıllardan beri. İşte herkes şey dedi, aslında zarafet doğuştan gelir diye e, bir cümle çıkarttılar ortaya.
Hmm.
Zarafet doğuştan gelir diye bir şey yoktur. İnsan öyle bir şey ki biz her şeyi öğrenebiliyoruz. yetmiş yaşında e, tekrardan yabancı dilde öğrenen insanlar biliyorum.
Hmm.
Yeni bir meslek edinen insanlar biliyoruz.
Evet.
Bunların karşısına çıkıyoruz. Zarafet sonradan edinilen bir görgü kuralıdır. Adı üstünde bir kuraldır. O kuralları kendi içinize absorbe ederek bunu hayatınıza empoze etmeniz ve onu uygulamanızdır.
Hmm.
Eğer ki siz hayatınıza empoze eder ve bunu uygularsanız siz zarif bir hanımefendi, centilmen bir beyefendi olursunuz. Ama sadece bu eğitimi alırsanız kendi halinde bir hanımefendi ve beyefendi olmaya devam edersiniz.
Hmm.
Ama şunu da unutulmamak gerekiyor ki her eğitimin temeli aslında zarafete dayanıyor. Örnek e, el sıkma, mesela iknada el sıkma çok önemlidir değil mi? Böyle kendisi sağlam elin, yani burada olduğunuzu hissettirin dersiniz.
Evet. Doğru.
Zarafette de aslında şu vardır. El zarları birbirine temas etmesi karşı insana değer verdiğiniz ve aslında kendinizden korkmadığınız anlamına gelir mesela zarafette.
Hmm.
Aslında hep bir alt benlik vardır. Herkes sanır ki zarafeti mıy mıy kadın, kılıbık erkek.
Hmm.
El uzat mesela bana e, çok e, sinirlendiğim ve çizgimi zor tuttuğum olaylardan birisini söyleyeyim size. E, herkes bana şunu yapıyor.
Evet.
Elimi uzatıyorum. Ay siz çok zarifsiniz, o el kırılır. Ben o eli nasıl tutacağım?
<laughs>
Şöyle tutarlar elimi, şöyle. Şimdi aslında şunu tutmak kabalık, bunu tutmak bir e, yanlıştır.
Hmm.
Zarif bir hareket sınırlar, tatlım, ay çok memnun oldum falan. Aslında ne kadar yanlış bir şeydir o. Sen zarifsin diye.
Sen diyorsun ki televizyon programı seyrediyorum senin. Diyorsun ki ilk önce kadın elini uzatmalıdır diyorsun.
Hı hı hı.
Şimdi Türkiye için çok değişik bir şey bu.
Doğru.
Yani bir kadının önce erkeği uzatması, e, mesela Benim açımdan değişik geldi yani. Yani niye kadın ilk önce elini uzatmalı mesela?
Şöyle iki şeyi var. Bizim e, dinimizde de kadın mesela el sıkmak zorunda değildir. Çünkü namahrem der, erkeğin elini sıkmak istemez. Tesettürlü kadınlar özellikle el sıkmak istemez mesela. Bu din bölümü.
Doğru.
Geldik e, uy- şey e, Avrupa olarak bunu anlattığımda da kadın yine cins olarak e, he, hemcinslerim olarak erkeğin elini o anda bir sebepten dolayı sıkmak istemeyebilir ve bu görgü kurallarına tanınmış bir şeydir.
Hmm.
Ee, ve, e, ve bazı kurallar vardır. Mesela kadının ayağa kalkma zorunluluğu yoktur. Erkeğin vardır görgü kurallarında.
Hmm.
Çünkü burada e, bir bunu şöyle anlatmak istiyorum. Bu eğitimlerde feminizm ve maçoluk bir kenara bırakılması gerekiyor. Erkeğe ayrı bir değer verilir bu eğitimlerde, kadına ayrı bir değer verilir.
Evet.
Örnek, bir restoranda erkeğin o masanın hakim olduğu gücü ayrı bir eğitimdir.
Evet.
Ama ilk karşılaşmada da kadını övme, kadını yüceltme de ayrı bir görgü kuralıdır.
Evet.
El uzatmayı da şu şekilde yapıyoruz. Hanımefendi, erkek şunu der. İşte Ayça Hanım nasılsınız? Baş onayı. Teşekkür ederim Taner Bey, siz nasılsınız? Ama Taner Bey ile benim ast üst ilişkim var mesela şu anda bu yayında. Taner Bey benim üstadım. O yüzden Taner Bey bana el uzatacak. Burada da farklı bir konu var mesela. Çünkü kadın erkek özel hayatta başka, iş hayatında bambaşka.
Okey, anladım. Eşit, eşitken, eşitken belki kadın elini veriyor değil mi? Eşit, eşit şartlarda oldum kadın.
Eşit şartlarda erkek verebiliyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Tamam.
Pardon, e, kadın eli uzatıyor ama bir üstadsa, bir patronumsa ben nasılsınız diyorum, erkek el uzatıyor.
Tabii. Şimdi şimdi güzel bir şey mesela senin bunu nasıl fotoğrafa poz vermeliyiz? Şimdi sen mesela şu anda dikkat ettim. Ee, ben böyle göbekten girmişim ekrana. Sen böyle ek, sen sen böyle çok güzel bir ekranın kenarında bir güzel bir orada arkada güzel bir ağaç var.
Ben yan veriyorum. Hmm.
Ee, e, yani bu mesela benim hoşuma gitti bu şekilde oturma mesela. Şimdi sen aynı anda oturma, kalkma, yürüme dersleri veriyorsun.
Hmm.
Peki bu fotoğrafa nasıl poz vermeliyiz?
Şimdi şöyle, e, aslında herkesin bir sosyal aktivitesi olması gerekiyor. Şu an bizi izleyen tüm arkadaşlara diyorum ki lütfen bir e, hobi bulun. Mesela fotoğrafçılık kursuna gidin. Fotoğrafta güzel çıkmak istiyorsanız hem hobiniz olur, hem öğrenirsiniz, hem arkayı yani rejiyi öğrenirsiniz, hem de e, bir hobiniz olmuş olur. Niye söylüyorum bunu?
Hı.
Şimdi ben eğer bakın şu şekilde sizle konuşmaya başlasam net olarak kafam büyüyor. Karşıdan tepeden ışık geldiği için de burnum geniş duruyor. E, objektife tam düz bir şekilde karşıda durmamak gerekiyor.
Hmm, doğru.
Geri geldim. E, kendimi T bölgesidir burası. T bölgemi size uzaklaştırdım.
Evet.
Benim tam e, ekranım şey, tam e, görselimi ben çok beğenmedim.
Tamam.
İşte profil veririm. Çünkü benim sağ profilimin daha iyi olduğunu keşfettim eğitimlerle. Ve T bölgemi size tam doğru çıkartarak bir kolumu da şöyle yana vererek saç hacmini de yana atarak buradan yüzümü gösteriyorum size.
Vay be.
Işık çünkü şu an buraya geliyor, bu tarafa gelmiyor. Yüzümün daha aydınlık olduğunu sağlayarak ve en önemlisi uzun saçlı kadınlar asla yayına şu şekilde çıkmaması gerekiyor.
<laughs>
Böyle hani saçları gösterir gibi. O T bölgemizi göstermemiz lazım. Şu temel bölgemiz burasıdır. T bölgem arkada saçımı da yana aldım. Şu an bu şekilde yayına sizle devam ediyorum.
Yani ne, hafif böyle yandan, yandan kameraya yandan bakman lazım değil mi?
Böyle poz verebilirsiniz.
Yani şöyle böyle.
Hafif yan, düz de olur ama çeneyi hafif yan yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey.
Hmm. Doğru, süper. Şimdi gelelim, e, ben böyle enteresan, geleceğim güzel konular ama şimdi burada sen diyorsun ki e, ilişkilerde nasıl vazgeçilmez olabilir? Şimdi mesela bu vazgeç...
Oo, ama o çok zor bir video. Onu mu soracaksınız?
Zor bir soru. Ben şimdi bu ilişki kısmı, ya bu ilişki kısmına biraz girmek istiyorum.
<laughs>
Çünkü bir sürü genç kız şu anda bu yirmi birinci yüzyılda esasında bu kadar sosyaliz, bu kadar herkes herkese ulaşabiliyor ama bu ilişki anlamında e, ilişki kontrolü.
Hmm.
Esasında o zaman sorumu değiştiriyorum ben. Bu ilişki kontrolü
Yo, yo, çok güzel. Soralım, soralım hocam. Ben her şeyi cevaplarım. Hiç sıkıntı değil.
tamam, o zaman nasıl, o zaman nasıl çekici olabilir? Esasında çekici olduğu için aklına sanki hep hep bu soruları sorduğu zaman sanki hep kadınlar için e, soruyormuş gibi geliyor.
Yo, karizmatik.
Yani
Nasıl karizmatik olunur mesela? Onu da diyebiliriz.
tamam, yani çekicilikle karizmatik aynı şey mesela.
Aslında şöyle, karizmatizm yanlış anlaşılıyor, yanlış biliniyor. Sadece erkeklere karizmatik deniliyor. Aslında karizmatik unisex bir isim.
Evet.
Yani bir kadın da bir erkek kadar çok karizmatiksiniz denilebilir. Ancak e, şu anda Türkçe'de bazı kalıplaşmış şeyler var. Nasıl ben zarafet diye bağırsam da herkes zarafet demeye devam ediyor. Bu da kalıplaşmış bir şey. Hatta bununla ilgili bir müjde de vereyim. E, iki ay sonra etkili konuşma ve diksiyonla ilgili bir kitabım çıkıyor.
Hı.
Bitirdik şu anda son şeyleri.
Süper.
Hatalarımız bu gerçek Türkçe, doğru Türkçeyi öğrenelim diye yaptığımız bir şey. E, nasıl vazgeçilmez olunur?
Süper.
Hemen ondan bahsedeyim. E, bu birazcık aslında...
Evet, bir de nasıl karizmatik, bazı soruyor, erkekler soruyor nasıl karizmatik olur? Bence şöyle yapalım.
Hı.
Kadınlar nasıl çekici olur? Erkekler nasıl karizmatik olur? Böyle yaparsak daha iyi anlatabiliriz bence konumuzu.
Tamam, şimdi aslında bu bir ilişki koçunun anlatması gereken bir konuydu ama ben artık o kadar çok ayrıntısına girdim ki bu konunun.
Tamam.
Çünkü e, benim...
Ama ben yine ben bunu ben yine bunu sormamın sebebi esasında hani ilişki konusunda e, çok başarılı olmak değil.
Hemen söyleyeceğim.
Esasında buradaki nokta kişiler kendilerini e, yani imaj anlamı. Ben bunu biraz bu sorunun arkasında ben imajı görüyorum. Yani benim bu sorunun arkasında yani nasıl karizmatik olur, nasıl çekici olur esasında bizim bu biraz imajımızla alakalı bir şey.
Evet, evet.
Yani o bu sorunun sorunun arkasında imaj var esasında. Yani tamam, zaten bunu imajla imaj üçünü, üçünü birlikte anlat bence bize.
Tabii oraya geleyim o zaman hemen. Hızlıca şöyle söyleyeyim. Bir kere
En güzel olur.
tamam.
İmaj, karizma, çekicilik üçünü birlikte.
Öncelik tamam.
Ha, üçünü birlikte anlat bence.
Öncelikle güç.
Taner Özdeş ve Ayça Kuru kendisi olarak bir güç, bir bireysel. Öyle bir şey oluyor ki yaşadığımız psikolojik sıkıntılardan dolayı kendimizi güç olarak değil, kayıp olarak görmeye başlıyoruz.
Evet. Evet.
Kendimizi kayıp olarak görmeye başladığımızda vücut olarak kamburlaşıyoruz. Saçlarımıza bakmamaya başlıyoruz. Güzel giyinmemeye başlıyoruz. Hayattan beziyoruz. Hani özellikle de ayrılık sonrası bir çöküş, sonra dibe vuruş, sonra bir yeniden doğuş olur. Genellikle de bu genelleme filmlerde bile olur.
Hı.
Sebebi şudur.
Evet.
Psikolojikman ayrılık sonrası kendini çok kötü hissedersin. Yani güç değil, kendini yoksun hissetmeye bahseder, başlarsın.
Tamam.
O sebepten dolayı yayındaki herkese şunu söylüyorum. Bir kere sen çok değerli, çok kıymetli ve çok güçlü bir insansın. Bunu bilerek hareket etmen gerekiyor.
Evet, bu çok önemli.
Bu bir.
Doğru.
Bunu yani iç motivasyonu doğru yaparsan geri kalanları zaten sana destekçi olacak.
Evet.
Sen kendini güçlü bir erkek, güçlü bir kadın olarak gördüğünde senin üstüne koyduğum ceket sende ağa gibi, hanım ağa gibi, e, bey gibi güç olarak duracak. Ama sen
Yani esasında o dışa yansıyan şey senin aslında içindeki güç. Doğru mu anlıyorum?
doğru içindeki güç, yani o secret'ı bulmamız gerekiyor. Ama sen e, kendini çok ya hayır ya ben aslında çok güzel değilim ki.
Evet.
Ya ben aslında o kadar insanlar beni sevmez ki ama hadi seviyormuş gibi davranayım ya da e, güçlü durmam gerekiyor değil mi? Şu an güçlü durmam gerekiyor. O zaman tamam güçlü durdum. Hayır. Sen bunu hissedeceksin. Eğer böyle düşünen bir erkek veya kadın olsa bunun üzerine ceket verdiğimde şu kelime söyleniyor. Seneye de giyeceksin galiba bu ceketi. Bir beden büyük almışsın ceketi. Çok yakışmadı ya üstüne.
Hmm.
Öyle erkekler var ki ya hiçbir şekilde yakışıklı değil. Kadınlar var ki gerçekten güzel değil. Yani diyemiyorsun. Mesela bir gözü daha büyük, bir gözü daha çekik.
<laughs>
İşte saçı çok bonus. İşte ağzı kay- Yıldız Tilbe mesela. Yıldız Tilbe bir karizmatik bir kadındır. Mesela Yıldız Tilbe'nin ağzı kayar. E, asimetriktir değil mi? Ama kadına deriz ki ya ne kadar karizma. O şarkılarıyla alıp götürür. Niye? Kadın mesela kadının normal halinde giyindiğinde o şalvar malvar giydi falan şöyle durduğunda bu ne falan diyorsun. Ama şarkı söylediğinde nasıl devleşiyor? Çünkü şöyle bir cümle kullanmıştı Yıldız Tilbe. Kendisini de çok severim. Ben şarkı söylediğimde güçlendiğimi hissediyorum. Bak onun özbenliği orada demek ki.
Hmm.
Şarkı söylüyor. Ve gerçekten kadın dikeliyor.
Hmm.
O parmak arası terlikle sahneye çıktı. Dedik ki ya bu nasıl bir kıyafet? O parmak arası terlikle o kadın devleşti. Önce güçlü olduğunu bileceksin. İşte o zaman iç imajını güzelleştiriyorsun.
İşten. İşten yani. Peki bu özgü, özgüvenle alakalı. Şimdi özgüven ve özgüven insanlar var.
Hmm.
Özgüvenli olmayan insanlar var. Şimdi senin söylediğin şey biraz şey. Peki özgüven bunun neresinde oluyor?
Özgüvenin öncelikle çocukluktan geldiğini de söylememiz gerekiyor. O yüzden şu an bizi izleyen anne baba ve gelecekteki anne babalara söylüyorum.
Tamam.
Çocuğunuza yaptığınız pişt kelimesi bile onun tam elli yılına mal oluyor. Bütün hayatına mal oluyor. Çünkü hep derler ya, Babayı arar, anneyi arar. Ah sen de babamı gördüm, annemi gördüm. Ya da yıllar yıllar sonra bir yaşadığın travma aslında senin çocukluğuna denk gelir. Çok önemlidir. Özgüvenin temeli çocukluk. Çok kötü bir çocukluk mu geçirdin? Olabilir. Çocuk esirgemede olmuş olabilirsin. Anne baba olmamış olabilir. Çok büyük şiddetler görmüş olabilirsin. Özgüven yerlerdedir. Ergenlik dönemi kurtarma dönemi senin. Ergenliğini güzel toplayacaksın. Nasıl toplayacaksın? Burada izleyenlerin çoğunu tanıyorum ben. Bu arada görüyorum bazen. Yaş seviyesini bazılarını biliyorum. İşte ergenlik dönemindesiniz. İşte ergenlik döneminde bol bol kitap okuyacaksınız. Bakın ben bir sürü kitap getirdim bugün. Klasikler. Bu klasikleri okudunuz mu mesela? Ben şu an benim öğrencime diyorum ki örnek Romeo ve Juliet'i okudun mu diyorum. Evet diyor, ben onun izledim onun filmini. Ya filmini niye izliyorsun diyorum. Film, filmin içinde zaten bir sürü aşk sevgi koymuşlar. Zaten kitaptan çıkıyor o film diyorum. Ee, kitabını okudun mu? Yok okumadım. Bir kere okumanız gerekiyor. Okudukça şöyle dikelmeye başlıyorsunuz. Peki sadece roman mı? Hayır. Motivasyon kitapları okuyacaksınız. Ee, mesela satış pazarlamayla bir alakan var mı? Hayır yok. Hayır var. Hayatta her şey satış pazarlama değil mi hocam? Taner Hoca'nın da kitabını okuyacaksınız.
Tamam. Tabii.
Benim kitabımı da okuyacaksınız. Ayşe'nin de kitabını okuyacaksınız gibi.
Yani sen şunu diyorsun, kitap okudukça e, benliğimiz güçleniyor. Benliğimizin güçlenmesi e, bizi daha özgüvenli yapıyor. Daha özgüvenli olduğumuz zaman da biz dışa karşı e, daha mı imaj çiziyoruz yani? Daha tamam.
Doğru. Doğru. Bir de biz Z kuşağıyız. Şimdi ben de Y, ben de Z değilim. Pardon, ben Y kuşağıyım. Ancak bir Z kuşağı diye bir kuşak var.
Y size.
O kuşak şu anda kitabın dışında bir de bilgisayar, YouTube, Instagram bu şekilde ilerliyor. E, o yüzden sadece e, kitap değil, kitabın dışında bol bol e, videolar izlememiz lazım. Ama bu videolar kedi videoları değil. Bu videolar motivasyon ve e, kişisel gelişim ve e, kişisel gelişim filmleri olan videolar olması gerekiyor.
Peki şimdi yeni nesil, yeni nesil, e, biraz sesin gitti ama biraz sesinde bir şey oldu.
Kulaklığımın pili bitti. Buna taktım, buna geçtim şimdi.
Tamam, harikasın, tamam. Şimdi, şimdi yeni nesil, e, benim iki tane oğlum var bu arada, yirmi dokuz e, otuz yaşında. Onlar tabii kız, onlar tabii karıları, kız arkadaşları var.
Harika.
Şimdi bunlar çok kendilerine güveniyorlar, bu Z kuşağı. Çok kendine güveniyorlar. Peki bu kendine güvenmeleri bilmiyorum neden kaynaklandığını da bilemiyorum. Yani hepsi pe- peki. Peki bunların e, kendine bizden daha mı çok güveniyorlar? Yani bizim bizim seksen jenerasyona göre daha mı çok güvendikleri için daha mı çok güveniyorlar bir şekilde? E, yoksa bu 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 yirminci yüzyılda oluşan bir şey bu fazla özgüven. Nereden geliyor bu fazla özgüven?
İkisini de doğru biliyorsunuz da cevabı şöyle. Her kuşak bir önceki kuşağın kalıntılarıyla doğar.
Doğru.
Ben X kuşağını görmüş bir insanım. Yani e, benim anne ve babam e, baby boom ve X kuşağı. Yani e, sessiz kuşak, baby boom, yokluk görmüş kuşaklar. Mesela soruyorum şu anda.
Hı.
Örnek veriyorum. E, beş tane tişört aldın aynı anda ve annenin sana Ya ne gerek vardı bu kadar tişört almaya? Bir tane iki tane alsan da yeter.
Hı.
Z, hayır anne olur pembe, bu açık pembe, bu fuşya. Arada fark var diyor. İşte X kuşağı diyor ki yok bunların hepsi pembe. Şimdi her şey yaşanılmayla e, değişiyor. Ve şöyle biz Z kuşağı her şeye ulaştı. Her şeye ulaştığı için tabii ki özgüven daha çok gelişti.
Hı.
altı aylıkken ellerine telefon vermeye başladık. E, telefon verdiğimiz için e,
Anladım. Sesin e, e, şey senin sesin biraz gidiyor geliyor Ayça. Sesin gidip geliyor bu arada.
şu an çalışıyor ama bir dakika.
Öyle mi? Tabii tabii. Olmazsa normal normal evet. Ne yapacaksın?
E, böyle sesim geliyor mu? Bu nasıl?
Geliyor geliyor. Geliyor.
Tamam, belki kulaklıkta bir sıkıntı oldu. Bahçe olunca bazen ağaçlar falan filan bir sıkıntı çıkartabiliyor.
Evet. Şimdi bu e, şey dedik, özgüvenden bahsettik. Bu peki bu zarif olmak, zarafet, kibarlık. Biraz onları açar mısın esasında?
Tabii hemen söylüyorum. Zarif ve centilmen olmak, e, kılbık olmak ve çıt kırıldım olmak demek değildir. Zarif ve centilmen olmak güçlü kadın, güçlü erkek olmaktır. Şu.
Nasıl olacağız ama? Biraz göster, bunlar söylüyorsan biraz bu nasıl anlatman lazım? Nasıl?
Hürriyet gazetesi röportajı. Bir erkekle röportaj yapıyorum, bana şunu söyledi.
Hı.
Taksim. Ya Ayça Hanım dedi, çok dedi güzel bir kadınsınız dedi. Taksim'de yürürken dedi omuzlarınızı eğerek hızlı hızlı geçiyorsunuz değil mi dedi. Başınızı. Çünkü de size laf atabilir.
Evet.
Şarteller attı. Laf atma başka bir yer, şarteller attı. Dedim ki sizin kadınları başını eğerek, omuzlarını düşürerek laf yemeyeceğini mi düşünüyorsunuz? Asıl güçsüz kadın daha çok laf yer, daha çok şiddete maruz kalır, daha çok olumsuzluk yaşanır.
Hmm.
Tam tersi dik duracaksınız, T bölgenizi koruyacaksınız. Ee, başınız dik, sanki bir file yürüyormuş gibi kendinizden emin ilerleyeceksiniz. Ben Taksim'de on yıl boyunca ofisim vardı. Bir gün olsun Türk veya yabancı herhangi bir insanla laf dalaşına ne girdim ne bana birisi laf attı. Ama ne zaman o gün moralim bozuktur, bir öğrencim söylemişti, bu şekilde gelmişti. O kız tacize de uğradı, o kız laf da yedi. Bir kere
Hmm. İnsan, insan enerji ya biraz. Herhalde bu karşıdaki insan senin enerjinden okuyorlar.
doğru doğru enerjinin bir de ağır o sizin dediğiniz o güç, ağır enerji çok önemli. İkincisi kuralları bileceksiniz. Nedir bu kurallar?
Nedir bu kurallar? Evet.
Beyefendilere söylüyorum. Bir yaptığınızda ona gülümseyerek merhaba demeyi bileceksiniz.
Söyle.
Hanımefendiler, el uzatmayı bileceksiniz. Böyle değil, adam gibi sıkmasını bileceksiniz. Beyefendiler, bir hanımefendiyle otururken sandalyeyi göstermeyi bileceksiniz. Hatta yapabiliyorsanız o sandalyeyi çekeceksiniz. Yok ben bana bir maçoluk yapmayın lütfen. Kadınlarda bu çok önemlidir bir de. Hanımefendiyle konuşurken ona söz hakkı vereceksiniz. Kadeh tokuşturmasını bileceksiniz. Ee, garsonla konuşmasını bileceksiniz. Mesela garsona en çok yapılan güçlü erkek tipi.
Koçum bir baksana. Kadına bak. Ay.
Ama sen kadınlar seviyor böyle erkekleri. Yani Türk toplumunda bu yani garsona hani laf atan var ya, o tip erkekler sen kadınlar daha çok beğeniyormuş gibi bir algı var bizim erkeklerde. Yanlış mı?
Ya e, öyle
<laughs>
<laughs> öyle bir algı yok. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi maço erkek öyle başlıyor ya, bakın şu anda e, çok fazla kadın şiddeti oluyor. Şu cümle kullanıyor kadınlarda. Biz yaptım ki maço erkek.
Evet.
Kesin ben yanlış giyindim ki
Bir daha söyle, sesin gitti geldi sesin. Her, bir yerde sesin güzel gidiyor, bazı gidiyor.
şöyle elimi alarak başlayayım birazcık da.
Evet, evet, evet. Sesin çünkü gidiyor geliyor öyle. Ha, tamam.
Şöyle yapayım. Ee, işte kıyafetim herhalde çok kısaydı da o yüzden bağırdı erkeğim. Maço erkek bağırır, doğrudur diyorlar. Ya da e, ya ben hata yaptım, hata yaptığım için bana kızdı.
Hı.
Doğrudur, bağırdı, vurdu. Haklıdır maço erkek. İşte burada yanlış oluyor. Ondan sonra şiddet, dayak ve ölüm geliyor. O sebepten ötürü maço erkek kelimesi yanlıştır.
Hı.
Güçlü erkek. Doğrusu güçlü erkek olması gerekiyor. Ki biz kadınlar güçlü erkek severiz. Maço erkek değil. Ayakları yere basan, kadınını koruyan, kadınına sahip, işini bilen, işini yapan, e, destekçi olan, dinleyen, yeri geldiğinde omzunda ağlamamıza izin veren, yeri geldiğinde Ayça lütfen bu böyle olmaz diyebilen.
Hı.
Bu maçoluk değildir. Bu güçlü erkektir.
Evet. Senin çok güzel bir zarafet e, şeyin var kitabında.
Peki.
Diyorsun ki üzerinize giyeceğiniz bir kıyafet veya istediğiniz zaman kullanabileceğiniz bir alet değildir zarafet. Zarafet şuurunuz yerinde olduğu tüm anlarda taşımanız gereken bir pelerindir demişsin zarafet için.
Çok teşekkürler hocam bunu tekrardan hatırlattığınız için. Ee, er...
Yo, ben çok beğendim. Bak ben çok hızlı kitap okurum. Yani burada benim bu zarafet esasında biraz kibarlık ve nezaketten biraz ayrılmıyor mu biraz?
Evet ayrılıyor. Kira, kibarlıktan tamamen ayrılıyor zarafet. Zarafet kuralları bilip bunu yerinde yapabilmektir.
Ha, kuralları bilmek.
Zarif davranıştır. Kuralları bilebilmek için de adab-ı muaşereti gerekirse Osmanlı'ya kadar inip bizim kurallarımızı öğrenmeniz ya da bana gelmeniz gerekiyor.
Kuralları bilmek.
Ben onları anlatırım size tek tek.
Ben mesela e, aşağı yukarı kaç bakayım otuz, otuz dört, evet otuz, otuz beş sene evliyim neredeyse. E şimdi hala öğreniyorum. Yani kadınlar kadınlar bu adab muşar, yani bu örf adetleri e, çok daha iyi biliyor erkeklere göre. Mesela bu hediye götürme, yani nerede nasıl davranacaklarını kadınlar daha iyi biliyor erkeklere. Sanıyorum bence bu yetişkinlik tarzımızdan geliyor. Erkekler küçükken buna çok önem vermiyor.
Doğru.
Fakat fakat e, Kız çocuklara anneler ve anneler daha mı özen gösteriyorlar büyütürken? Öyle olması lazım. Yani bizim erkeklerin bu kadar e, bu kadar bilgisi olmasının arkasında bence bu kadar iyi eğitilmememiz geliyor bence.
Aslında hocam çok doğru söylediniz. Biz şimdi küçüklüğümüzden beri kadın kızlara Barbie bebek veriliyor, erkeklere araba veya silah veriliyor.
<laughs> Doğru.
Kızlara aa, olmaz böyle yapamazsın, otur bakayım burada kızım diyor. Erkeklere diyor ki göster bakalım amcana.
Hmm.
Küçüklüğümüzden beri bu şekilde büyütülüyoruz. Şimdi böyle olunca tabii erkek şey diyor, ben alırım, ben yaparım, ben keserim. Ama tabii her erkek böyle yetiştirilmiyor, her kız da böyle yetiştirilmiyor. Biz şu anda görece davranıyoruz.
Peki sen şöyle söyle aslında.
Doğrusu
Burada en önemli şey yani bizim yani şu anda hani oturup belki senin kitabını okuyamayacaktır. Fakat şu an en önemli yani senin için zarafet kurallı olaraktan e, en azından insanın aklına kalacak kadar en önemlilerini bize paylaşır mısın mesela toplumumuzda?
tabii.